Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Lite oynuyoruz. Şu anda giriliyor PUBG Lite. Lütfen ilk önce oyuna başlamadan önce kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. İleride belki 30 abone olursak yeni şarkı çekeceğiz. 30 ya da 36 arası falan. 747 kişi izleniyoruz. O 747 kişiden 6 kişi abone olsun. Benim için yeter. Hemen girirsin. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Şu görevleri alalım. Ödülleri. Bir tane kutu açalım. Şunlardan çıkmasını istiyorum ama çıkması zor ya. Açtık. Hadi. Hemen oyuna girelim. Ambar modundayız. En sevdiğim mod. Bu arada arkadaşlar yaz tatili oluyor 90 gün 2 Temmuz'da. Yani herkes notlarını alıyor. Şu anda birisi konuşuyor. Bekle, sesimizi kapatmak. Az önce birisi kapatıyordu. Ay sesini konuşuyordu. O yüzden bizim de sesimiz gitmesin diye. Alalemin çocuğu niye PUBG Lite oynasın ki anlamadım. Neyse dur azıcık ekranını açalım. Hayırdır kardeş? Üf, yine bir şey izledik ya. Yine ağzımızı açtık. Ama bu sefer tam hayırdır kardeş demeye çalışacağım. Yeni şarkımız çıkar umarım.
Aa, şuraya gideceğim. Pusu kuracağım. Bekle, şuradan bir şey yaparsam. Bir de şuradan bir atlarsam. Üf. Adamı havada vuracaktım ama o hayaller tabii tabii. İstediğim kostümden adamınki gerizekalı bomba attı. Bu sen bana bomba mı attın az önce? Ben sana şimdi bombayı atayım. Nerede ama ya? Başa gidecek bu. Ya oha, adamlar yandan geziyor geçiyor ya. Ben şimdi taramalı alacağım. Ama tabii elimdeki şimdi taramalı değil. Lan dürbün açıldı. Ya dürbün ya. M90 çok güzeldi. Bunu ben çok seviyorum.
The red team's streak has just been terminated. Killing spree for the blue team.
Silahımı değiştirdim. Hayırdır kardeş? Yine mi el bombası? Yeter lan yeter. Adamlar bize fark atmadan yenmeliyiz. Bunları alacağız.
The blue team's streak has just been put to an end.
Bir bir bombayı salladım. Başa salladım. Biliyorum. Adam şuradan çıkacak. GG. Beni oradan sıkıyor.
Reloading.
Bombasını atarım. Hayırdır kardeş?
Cover me.
Oo, öldürmüyor.
Reloading.
The red team
Ve şuradaki adamın peşine. Aha, aha, aha. Üf.
Ben bir dakika, herkes beni bununla öldürüyor. Neyse şimdi ben de geldim. Siz kime hava atıyorsunuz? Sana bir vursam ölürsündür. Lan! La yazık ya. Herkes bir silah alıyor.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Evet arkadaşlar. Lag oluyor bir oyunda.
The red team's streak has just been terminated.
O yüzden şurada da şurada bak bir ayak gördüm. Onu bir. Uuu. Aha. Bunu oluyor anlamadım. Neyse. Bugün bu kadar olsun. Kanalıma like atıp ve abone olup bildirimleri açıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi ya 30 abonede ya da 6-32 abone arası yani şarkım çıkacak. Onun hazırına içinde bir 40 bir 12 like gelsin ya da 12 abone. Benim için yeter. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.